Dünyanın en büyük yemek yarışması. Kazanana on milyon dolar ödül verilecek. Ancak çocuk, ocağının bozuk olduğunu ve jüri üyelerinin az sonra önüne geleceğini fark eder. Hemen yemek kitabını çıkarıp yakarak bir ateş elde eder ve jüri gelmeden yemeğini bitirmeyi başarır. Jüri, çocuğun bir kitabı ateş kaynağı olarak kullandığını görür. Çocuk, büyük şefler her zaman nasıl doğaçlama yapacaklarını bilirler, der ve mükemmel yemek yapma becerileriyle finale yükselir. Finalde en lezzetli noodle'ı yapmaları gerekiyordur. İlk yarışmacının yemeğinde bir saç teli olduğu için elenir. Jüri, ikinci yarışmacıya geldiğinde ona noodle'larında eksik bir şey olup olmadığını sorar. Ancak yarışmacı noodle'larının mükemmel olduğunu söyler. Jüri, noodle kasesini alıp tadına bakmak zorunda kalır. Böylece yarışmacı çubuklarını koymayı unuttuğunu fark eder. Sonunda sıra son adama gelir. Ancak adam noodle yerine çörek yapmıştır. Jüri, çocuğa yarışmanın noodle yapma üzerine olduğunu hatırlatır. Ama daha yakından baktığında çöreklerin tamamen noodle'dan yapıldığını fark eder. Çöreği ağzına koyduğunda adeta dona kalır. Hayatında yediği en lezzetli yemektir. Çocuk bir yumurtayla on milyon dolar kazanmayı başarmıştı.